Evet, aslında tabii her zaman uçak kazalarının ardından olduğu gibi ilk dakikalarda yorum yapabilmek açıkçası biraz zor. Özellikle sizin de belirttiğiniz gibi çok kısıtlı görüntüler var elimizde. Bilgi anlamında da çok az bilgi var. Ben isterseniz kısaca elimizdeki net olan bilgileri ya da şu ana kadar ulaşan bilgileri vereyim. Sonrasında belki kısa bir değerlendirme yaparız.
Tabii çok seviniriz. Tabii ki.
Adana'da konuştu. Biliyorsunuz Türk Hava Kurumu ve Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı biliyorsunuz 3 tane Rusya'dan yangın söndürme uçağı kiralamıştı bu yaz sezonunun başında. Beriev 200 tipi uçaklardan bir tanesi Adana'da konuşlu olan uçak, bugün kaza kırıma uğrayan uçak. Adana'da konuşlu olan bu uçak Maraş'taki yangın haberini aldıktan sonra olay yerine intikal etmek için havalanıyor ve Kısık bölgesine geldiği zaman maalesef uçak düşüyor. Burada tabii içinde 8 ya da 9 kişinin görevlinin olduğuna dair bazı bilgiler var. Henüz netleştirilmedi ama 6 tane Rus görevli, bir Orman Bakanlığı'na bağlı bir personel, bir de Türk Hava Kurumu'nun gözlemci observer pilotu. Yani orada da o bölgeyi daha iyi tanıyan, o bölgeyi, Türkiye'yi daha iyi tanıyan ve o bölgelerde nerelere yangına nasıl müdahale edilmesi gerektiği konusunda destek vermek için görevli olan Türk Hava Kurumu'na ve Gökçen Havacılığa bağlı olan bir observer Türk pilotun olduğu. Yani dolayısıyla 2 Türk 6 Rus görevlinin uçakta olduğunu şu ana kadar öğrendiğimiz bilgiler arasında.
Normalde Sayın Yılmaz, hemen araya girerek sormak istiyorum size. Bu tarz uçaklarda Beriev 200 tipi dedik. Normalde kaç mürettebat olur, kaç kişi alabilir en fazla? 8 ya da 9 sayıdan emin değiliz çünkü.
Şimdi normalde bu uçak evet, 8 ya da 9 emin değiliz. Normalde bu uçağın resmi teknik kitaplarına baktığınız zaman 12 tane 12 ton su aldığını ya da 72 personele kadar personel alabildiğini görüyoruz. Yani uçağın resmi kitaplarında en azından bu şekilde bir yaklaşım sergileniyor. Bu da sizin o uçağı ne şekilde kullanmak istediğinize bağlı olarak, yani yangın söndürme uçağı versiyonlarında 12 ton ve buna bağlı olarak yolcu taşımak için ya da işte personel nakliye yapmak için istediğinizde 72 yolcu kapasitesine kadar sahip olabileceğini gösteriyor uçağın resmi teknik kitabı. Çünkü bu uçak sadece yangın söndürme amacıyla değil, arama kurtarma, deniz devriyesi ve buna benzer nakliye amaçlarıyla da kullanıldığı için burada yani 8 tane ya da 9 tane personelin olmasında herhangi bir beis görünmüyor. Biz yangın söndürme amacıyla kullandığımız için bu uçakları. Dolayısıyla Adana'da konuşlu bu uçağın Maraş'taki yangına müdahale etmek için havalandıktan sonra bu Kısık bölgesinde düştüğüne dair bir bilgi dışında aslında şu anda elimizde bir bilgi yok. Bir başka elimizdeki bilgi de kısıtlı, yine henüz teyide muhtaç bir bilgi. Pilotların herhangi bir acil durum ihbarında ya da acil durum uyarısında bulunmadığı yönünde. Yani bu da yaşanan kazanın herhangi bir bilinen bir sonuna bağlı olarak değil de ani gerçekleşmiş olabileceğine dair tabii ihtimalleri artırıyor. Ama hep söylediğimiz gibi bu tip durumlarda tabii kaza kırım incelemeleri yapılmadan söylenen her şey elbette birer spekülasyondan ibaret oluyor. Biz de burada sadece eldeki bu kısıtlı bilgileri yorumlamaya çalışıyoruz.
Tabii ki haklısınız. Temkinli davranmakta ki biz de Haber Global ekibi olarak bu konuda temkinli davranıyoruz. Hem görüntüler konusunda hem de bilgiler konusunda. 8 ya da 9 kaç kişi olduğu konusunda bir Emin değiliz, net değil.
Evet.
Sayı netleşince elbette vereceğiz. Ancak ilk gelen bilgiler bu yönde.
Tabii ki.
Peki şimdi bir haber vermemiş öncesinde diyorsunuz uçaktaki ekip durumla ilgili ve ani bir durum olabileceği akıllara geliyor.
Evet. Evet. Evet.
İlk ihtimal bu yönde. Yıldırım düşmesi sonucu çıkan yangına müdahale için orada. Peki ikinci bir yıldırım olabilir mi? Yine bu tarz bir doğa olayı karşısında haber verme imkanı olmamış olabilir mi? Bunlar ihtimaller dahilinde mi sizce?
Şimdi yıldırım düşmesi uçakların aslında gökyüzünde sıklıkla karşılaştıkları bir mesele. Yani uçakların yıldırımlarla barışık olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü uçakların birer tasarım gereği Faraday kafesi şeklinde bir tasarıma sahip olmaları nedeniyle uçaklara yıldırım düştüğü zaman özellikle kanatların ya da gövdenin başka noktalarındaki statik discharger dediğimiz özel mekanizmalar yardımıyla üzerinde biriken bu statik elektriği atabiliyorlar. Yani dolayısıyla uçakların yıldırım düşmesi nedeniyle düşmesi, yıldırım çarpması ve benzeri sebeplerle düşmesi pek olası değil. Tabii uçağa çeşitli zararlar verebilir ve başka yapısal problemlere neden olmuş olabilir. Bunu bilmiyoruz ama normal şartlarda uçaklar yıldırım çarpmalarına ortalama yılda bir defa, iki defa özellikle yoğun olan uçaklar maruz kalırlar. Bununla alakalı bir sıkıntı olduğunu sanmıyoruz ama netice itibariyle
Peki sizin tabii ki emin olmadan konuşmak istemiyorsunuz. Ama yine de şöyle bir olasılıklar zinciri yapsak, hangi olasılıklar aklınıza geldi bir uçak mühendisi olarak ilk bu haberi duyduğunuzda?
Evet. Evet.
Çünkü bir yardım çağrısı yok. Ne olabilir diye düşündünüz Sayın Yılmaz?
Şimdi biz uçak kazalarında her zaman temelde 4 tane sebebi öne çıkarıyoruz. Biliyorsunuz daha önceki yayınlarımızda da bunları hep konuştuk. İnsan faktörleri bunlar arasında birinci sırada olmakla beraber yazılım faktörleri, donanım faktörleri ve çevresel faktörler devreye girebiliyor uçak kazalarında ve bunlar birbirini tetikleyebiliyor. Yani bugün itibariyle az önce bahsettiğimiz yıldırım meselesi eğer gerçekleştiyse bu çevresel faktörlerden birisi olarak karşımıza çıkabilir ama sadece başlı başına uçağı düşürmek için uçağın düşmesine sebep olamayacağı için yıldırım başka bir yapısal, donanımsal ya da yazılımsal bir problemi tetiklemiş olma ihtimali var. Bununla beraber belki bir insan faktörü, pilotla alakalı bir mesele meydana gelmiş olabilir gibi bir durumla analizi gerçekleştiririz biz. Yani dolayısıyla uçak kazalarının gerçekleşebilmesi için birden fazla reaksiyonun arka arkaya zincirleme şekilde gerçekleşmesi ancak mümkün hale getirebiliyor maalesef uçak kazalarını. Dolayısıyla burada bahsettiğimiz yıldırım çarpması noktasından yola çıkarsak bunun tek başına kaza için bir sebep olmadığını, olamayacağını ama bunun dediğim gibi uçakta başka yapısal hasarlara sebep olmuş olabileceği ve işte pilotların bir acil durum çağrısı yapamayacak kadar zamanlarının olmaması sebebiyle yani uçakta bir yapısal probleme bağlı olarak düşmüş olabileceği benim açıkçası ilk aklıma geldi.
Hı hı.
Yani bölgedeki arazi koşulları da gerçekten oldukça zorlu. Zaten bildiğim kadarıyla oraya karadan ulaşmanın imkansız olduğuna dair bazı bilgiler okudum olayın hemen arkasından.
Evet, muhabir arkadaşlarımız da böyle dedi.
Yani havadan
Peki böyle zorlu arazi koşullarının bulunduğu bölgelere ki Antalya'ya da bu uçakların müdahale ettiğini biliyoruz. Onu da soracağım size ama böyle zorlu arazi koşullarının bulunduğu bölgelere müdahalesinde bu uçakların bir sıkıntısı olabiliyor mu?
Evet.
Bazen dezavantajları ya da handikapları olabiliyor belirli tipteki uçakların. Bu Beriev için geçerli mi, 200 için?
Yok, hayır, geçerli değil. Zaten uçak yangına müdahale noktasında elimizdeki filodan yangının gerçekleştiği noktaların analizi yapıldıktan sonra hangi uçaklarla müdahale edilmenin daha mantıklı olduğu analizi zaten Orman Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü ve benzeri diğer ilgili kurumlar tarafından yapıldıktan sonra bu müdahaleler başlıyor. Dolayısıyla Beriev yangının gerçekleştiği alan için efektif bir uçak değilse zaten o uçağın Adana'dan konuşlu olan bu uçağın kalkıp Maraş'taki bu uçağa yangına müdahale için kaldırılması ya da oraya yönlendirilmesi mümkün olmaz. Sadece burada kazanın gerçekleştiği alanın arazi koşulları ve genel olarak engebeli durumu ve dağlık bir alan olması sebebiyle oradaki uçağın içindeki mürettebata ulaşabilmek ve müdahale edebilmenin başka bir uçakla, helikopterle mümkün olabilmesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani karayolundan ulaşılmanın çok imkansız olduğu bir nokta olması sebebiyle sadece bir an önce müdahale edebilmek için başka türlü helikopterlerin ve başka hava araçlarının orada bu düşen uçaktaki Beriyev'deki mürettebata destek olmak üzere yola çıktığını biliyoruz. Yani burada sadece Beriyev'in buradaki orman yangınına müdahale için yetersiz ya da efektif olmayan bir uçak olduğunu kesinlikle söyleyemeyiz. Sadece kazanın gerçekleştiği alana, yani kaza enkaz alanına ulaşabilmenin karayolundan zor olduğu bir bölge olduğu söyleniyor. Bu yüzden de dediğim gibi helikopterler ve diğer hava araçlarıyla bir an önce oraya müdahale edilmek için yola da çıkılmış zaten bildiğimiz kadarıyla.
Şimdi gelen görüntü kısıtlı ama o elimizdeki o kısa görüntüde dumanın yükseldiğini görüyoruz. Uçağın düştüğü noktada.
Tabii.
Peki karayoluyla ulaşmak birazcık zor. Helikopterle bölgeye iniş yapıp mürettebat aranacak diyoruz. Peki uçağın düştüğü andan itibaren ne kadarlık bir süre var o bölgedekileri kurtarmak için, ne kadarlık vaktimiz olabilir?
Şimdi tabii bu bahsettiğimiz kurtarma helikopterlerinin kaza bölgesine ne kadar uzakta konuşlandırıldığı, nereden bir askeri helikopter mi, yakındaki başka bir askeri birliğe bağlı bir helikopter mi, yoksa yine Orman Bakanlığı'na ya da diğer ilgili kurumların konuşlandırdığı ya da kendi envanterinde bulunan başka bir helikopter mi bunun için müdahale etmeye gitti? Onu açıkçası çok net olarak bilmiyoruz ama olabilecek en erken kısa sürede, çünkü burada artık uçağın düştüğü andan itibaren birincil önceliğimiz bu uçakta görev yapan Rus ve Türk görevlilerin, burada yangına müdahale etmekle görevli olan Rus ve Türk personelin bir an önce kurtarılması ve hayatta tutulabilmesi için onlara bir an önce bir destek olunması gündeme geliyor. Yani bir noktadan sonra artık birinci önceliğimiz bu hale geliyor. Dolayısıyla o bölgede o engebeli ve işte sıkıntılı bölgeye ne kadar çabuk yardım ulaştırılabilecekse, hangi kurumun hangi envanterindeki hangi hava aracı bu noktada bunun için uygunsa, etraftaki askeri birlikler ya da buna benzer başka ilgili kurumların envanterindeki hava araçlarından hangisi en uygunsa bu yardım çağrısını, bu yardımları ve oradaki o personele ilk yardımı ulaştırabilmek için seferberlik zaten başlamış oluyor. Bu noktada o bölgeye nereden intikal edileceğini açıkçası bilmiyorum ama çok çok kısa bir süre içerisinde eminim ki o bölgeye ulaşacak bir helikopter ve ekip mutlaka gönderilmiştir ya da gönderilecektir diye tahmin ediyorum.
Şimdi yardım çağrısında bulunamadan düştüğü yönünde bazı olasılıkları da konuştuk sizinle. Peki Böyle bir durumda uçaktaki mürettebat ne kadarlık bir kendilerine bir zaman yaratabiliyorlar mı? Yani kendilerini kurtarmak için atlayabiliyorlar mı? Bir paraşüt açılabiliyor mu? Bu tarz ihtimaller var mı bu yangın söndürme uçakları dahilinde? Böyle bir imkan olabilir mi sizce?
Yok, bu uçaklar için bir atlama ya da o genellikle bahsettiğiniz kurtarma ya da jump seat dediğimiz, yani bu bölgede fırlatma koltukları olarak adlandıracağımız bu koltuklar genellikle savaş uçaklarında kullanılıyor.
Evet.
Yani bu tip bir yangın söndürme uçağında Beriyev'de personelin herhangi bir tahliye için kendisini fırlatabileceği bir koltuk olduğu durumu söz konusu değil. Ancak zaten bu bahsettiğimiz şekilde kaza zaten anlık olarak gerçekleşen, yani bir acil durum kodu bile ilan edilemeden gerçekleşilen bir kaza olduğu için orada bir zamanla yarışma durumu da açıkçası söz konusu olabiliyor. Bu noktada da dediğim gibi bunun için bir yeterli bir zaman olmamış olabilir diye tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi bu noktada bu tip detay bilgilere ulaşabilmek için gerçekten sabırlı olmamız gerekiyor ve bu sabrı da oradan oraya ulaşacak ilk yardım ekiplerinden alacağımız ilk resmi bilgilerle değerlendirmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Dediğim gibi şu an konuştuğumuz her şey aslında birer temenniden ibaret, olasılık ve temenniden ibaret.
Olasılıklar. Evet.
Umarız hepsi iyidir. Umarız herhangi bir sorun yaşamamışlardır noktasındaki temenniden öteye maalesef şu anda geçemiyoruz.
Umarız umudumuz bu yönde. Hepsine sağ salim ulaşabiliriz umarız. Önümüzdeki dakikalar ve saatler bize gösterecek aslında tabloyu daha açık ve net bir şekilde daha doğru değerlendirmeler yapabileceğiz bu anlamda.
İnşallah. Evet.
Peki iki Türk olduğu yönünde bir bilginin size de ulaştığını söylediniz.
Kesinlikle.
Şimdi pilot bu tarz uçaklarda tek pilot mu oluyor yoksa bir yardımcı pilot olabiliyor mu kokpit kısmında?
Evet. Şimdi normal şartlarda kokpit kısmında zaten iki tane pilot olmasının dışında şimdi bu uçaklar Rusya'da üretilen, Rusya kuvvetlerine bağlı, yani bir anlamda Rus menşeli uçaklar olduğu için ve Rusya'da görev yapan uçaklar olduğu için biz bunları Orman Bakanlığı özelinde kiraladık sezonluk olarak. Dolayısıyla burada uçaklarla beraber Rus personeli de beraber getirdik ama onlar Türkiye'deki arazi koşullarını, nereden ne şekilde bu su ikmallerinin yapılabileceğini ve yangınlara ne şekilde müdahale edilebileceğini daha iyi müdahale şartı sağlayabilmek için yanlarında bu uçuşlarda hem Türk Hava Kurumu'ndan bazı gözlemci observer dediğimiz pilotlar hem de Orman Bakanlığı'ndan birer araziyi daha iyi bilen personelle beraber uçarlar. Dolayısıyla burada sadece Rus pilotların ya da Rus görevlilerin uçtuğu bir tablodan bahsedemeyiz. Burada bize de onlara kılavuzluk eden, arazi koşullarını ve şartları daha iyi bilen Türk görevlilerin de uçakta eşlik ettiğini söyleyebiliriz. Yani uçak normal şekilde iki pilotlu, bildiğimiz kokpitinde iki pilotun olduğu bir uçak ama dediğim gibi arka tarafta bizim onlara destek veren ekiplerimiz, destek ekiplerimiz bulunuyor.